Menkul değerlerden herkese günaydın. Tarih 2 Haziran 2025. Bugün ekonomi takvimine baktığımızda yurt içi tarafta ve dünya genelinde açıklanacak olan imalat PMI verileri yakından takip edilecektir. Aynı şekilde yine ABD tarafında açıklanacak olan ISM imalat PMI verisi de yakından izlenecektir. Gün içerisinde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde ve ABD Merkez Bankası Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları yakından takip edilecektir. Cuma gününe çok kısa değinecek olursak da Cuma günü yurt içi tarafa baktığımızda Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verilere göre Türkiye ekonomisi yılın ilk çeyreğinde piyasa beklentilerinin hafif altında %2 düzeyinde büyüdü. Küresel tarafa baktığımızda ise ABD'de açıklanan kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi verisi yakından takip edildi. Kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi Nisan ayında piyasa beklentisinin hafif altında artış gösterdi. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi Cuma gününü negatif bölgede tamamladı. Avrupa borsaları ve ABD borsaları ise günü karmaşık bir seyirle tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.